Beşiktaş'ta Fenerbahçe maçından sonra 5 kadro dışı varmış arkadaşlar. Aboubakar, Ghezzal, Rosier ve 2 kişi daha da. Burada Aboubakar çok önemli. Bu Aboubakar Efendi'nin yollarına gül serip ta Arabistan'dan getirdiler dünyanın parasını vererek. Oysa bu bizi sattı, sabote etti, öyle gittiydi. Sergen bunun yüzünden şampiyonluk kaçırıyordu. Araplarla anlaşma yapmış, sahaya çıkmadı. Son 4-5 maç oynamadı. Bu adamı sorsalardı eğer ki Sergen'e, Sergen derdi ki ya üstte para verse almayın, bu satanist bir tip derdi ya. Böyle derdi ama bu bit pazarına nur yağdırmayı sever Beşiktaş. İşte Şenol Hoca'yı bulup getirdiler sene başında. Bu takım Şenol Hoca'nın eseri. Şenol Hoca, yahu Şenol Hoca gidip de efendim torun bakacak adam. Siz daha Şenol Hoca'dan ne umuyorsunuz, ne bekliyorsunuz? Ne olur? İşte bu olur. Aboubakar'ı çağırır, Cenk'i çağırır. Bulur böyle kendisine benzer asker arkadaşlarını. Arkadaşlar zamanında da Nihat'ı bulup getirdilerdi bunlar. Tüpçü vardı. Yollarına euroları serdi serdi. Nihat da geldi. O euroların üzerinde pozlarını verdi verdi. Bir kere bile oynamadan gitti. Bir de icraya vermiş paramı ödemiyorlar diye. Başkan kendisi anlattı. Bu Çebi başkan var ya, ben o zaman diyor futbol sorumlusuydum. Aradım ki benimle konuşmayın, menajerimle konuşun dedi diyor. Ben de menajeriyle konuşmadım diyor. Konuşsaydın yani arkadaş. Yani Beşiktaş işte böyle bir takım. Ama Rıza Hoca bahane aramayacaksın. Oraya geldiysen işi çözeceksin. Yoksa gelmeyeceksin ya da istifa edeceksin.